Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kutu açılım videosuyla sizlerle ilk dokuz bin iki yüz on üç U C'miz var. Küsuratı niye söyledim <laughs> bilmiyorum ama. Bu U C'yi şimdi istediğim birkaç tane kıyafet var. Sandıklar da gidecek. Orada harcamayı düşünüyorum. Şöyle yavaştan geçeyim. Ee, şurada bir sandığımız var. Şuradaki birkaç kıyafeti çıkartmak istiyorum. Özellikle ortadaki. Oradan da şunu atlayacağım. Yarı yarıya bölüyorum U C'leri diyebilirim. Ee, şöyle yavaş yavaş şuradan başlayacağım. Şu günün ucuz U C'siyle bir başlayayım. Hadi bakayım. Ha, on U C bu bir şey vermez zaten. Geç bunu. Tamam. Şimdicik başlıyoruz. Şu şanslı olunca garanti bir şey veriyor. İnşallah A V M'yi vermez bana ya. Oradaki kıyafetlerden versin. Ortadakini de verirse çok tatlı olur ya. Ne vereyim abime? Bu ne ya? What yani? Aynı, aynı bu tepkiyi vereceğim şimdi. Sıkıntı yok. İlk bir uğursuzluğu atalım. İlk başta item verirse zaten sonra hiçbir şey vermiyor. Ama bu, bu çok kötü yani. Bu iç, iç, iç açıcı değil yani. Konuşamadım bak. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledecek. Hadi oğlum. Oğlum bu ne ya? Baba ben geçe döneceğim galiba ya. Bir dakika. Bu, bu hiç dönmüyor yani. Sıkıntı bir kutu bu, anladım. Şöyle bir geçe basayım. Yok, şöyle geç yaptım. Sıkıntı harbi sıkıntı bir kutu. Baksana. Şu şans lucky doldurup gidebilirim buradan bu arada ya. Hiç dönmemesi rahatsız edici yani. Böyle ufak tefek şeylere de dönse okey yani de. Ama bunu verme ya. Oğlum ne yaptın ya? Ya ben bunu istemiyordum ki. Ben bunları istemiyordum ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, biraz daha takılayım mı burada? Şu lucky doldurayım mı bir daha lucky'yi? Ya bunu verirse? Bir dakika, ben buraya geri döneceğim ama bir, bir şurada şansımı belki şey yapabilirim ya. Şurada da birkaç tane açayım. Şuradan kırk para veriyor falan filan. Şu yeşil kıyafetle çanta çok hoşuma gidiyor ya. Dur bir. Onu ucelik vurayım bir. Ha, bu ne? Grafit. Kesinlikle kullanırım bunu zaten. Tamam azıcık burada. Burada bir şansımı bir deneyeyim de. Klasik sandık kuponu. Hadi yorma beni ya. Bak öbür taraf üzdü beni, sen üzme ya.
Yok. Tamam, sıkıntı yok. Burada para birikiyor. Şu şuradan falan da alacağız. Bir yemek verdi bize. Sağlayacağım bunu hep. Bak şimdi geliyor, hazır mıyız? Hazır mıyız? Geliyor. Bu nedir ya? Al bunu kanka. E bunu yüze kadar doldursam yetmiş altı defa açmışım. altmış tane de buradan veriyor. yüz kırk para oluyor. Çantaya da kıyafete de yetmiyor. Üzdü. Bu durum beni üzdü. Neyse devam. Aa, geçte kalmış. Allah, ben geçe tıklamadım ama ya. Hiçbir şey de vermedi hain oyun. Tamam, sıkıntı yok. Sen vereceğim bana bir şeyler, ben biliyorum. Yeşil kıyafetle çantayı ver gideyim. Ver gideyim. Tamam gitmeyeceğim, ver. <laughs> Ver artık bir şey, Allah'ın belası. Aynı şeyi verip duruyorsun ya. Ya bu ne ya? Tamam, tekrar geldim. Gidiyormuş gibi yaptım, geldim. Şimdi oyun diyecek ki bu adama bir şeyler vermezsek bu gidecek galiba. Bir şeyler verelim diyecek. Hadi bakayım. Ne vereyim abime? Yok abi, oyun, oyun düzenbazlık yapıyor ya. Kaç para oldu? yüz altmış bir oldu. Tamam. Hala sıkıntı yok. Halledeceğim. Bak bu, bu sandıktan alacağım ya istediğim itemleri. Ben konuştukça sanki sandık daha kötüye gidiyor gibi. Bug'da kaldı herhalde şu. Ha, şu bug'da kaldı bak. <laughs> Evet. Sağ ol. Teşekkürler. Senin bir ke- iki tane geçti vuracağım buna ya. İki tane geçti, onunu vuruyorum. Şunu yüz elli yapınca seksen para veriyor. Tam bunu yüz elliye getirelim bir. Aa, aa! Benim on U C'ye çıkardığım şeyin aynısı geldi. yüz elli paraya dönüştü. Vallahi iyi ki günün ilkini vurmuşum o zaman buna. Tamam. Güzel oldu bak. Bu çok tatlı oldu üç yüz paramızın olması. Bir tane daha geçti. Son bir tane daha geçti, vurayım mı? Hadi vurayım be. Tamam, yok. Yok yok yok. dört tane tekli vuracağım be. bir iki, sıkıntı yok. üç dört. Tamam. Şimdi şunu da aldım ben buradan. Oğlum dört yüz on altı paramız oldu benim de. E, çantayı alabiliyoruz. Aa, kaç? dört yüz on altı. otuz dört tane eksik ya. Oğlum ben bunu da çıkartmışım lan. Oha. Bu ne? Ha, bu yoldaş. Tamam. Ben bunu da on ucuya çıkartmışım demek ki. Ee, Azıcık daha açacağız. Az, çok azıcık. Minnacık. Şimdi gider itemleri verir bana. Saçma sapan paramız oldu ya. Artık verebilir yani. Şu an alabiliyoruz çünkü. Kaç? dört yüz yirmi. Oğlum zorlama bizi bak. Öbür kutudan daha kıyafetleri alacağız ya. Bu ne? Al işte geçe bastım <laughs> yanlışlıkla. Bak para vermez oldu ya. Ya para lazım ya, para vermez oldu ya. Hadi oğlum. Lütfen bak. Ağlayınca veriyor. on dört para kaldı, hadi ver. Yeter, bizi bitirdin be kardeşim ya. Ananı avradını. Bir de ondan verdi. beş yüz doksan oldu. Paramız çok oldu bir anda. Ama alacak bir şey yok. Yani buradan. Dur ben bunları bir alayım. Şu ikisini bir her türlü alacağım. Zaten açmayacağım başka. Buradan. Öbür kutuyu açacağım çünkü. Tamam. Şimdi bunu direkt bir kombinlemek istiyorum. yüz kırk param kaldı oradan. Buradan bir şeyler alırız, dert değil. Şunu bir kuşan. Oğlum kıyafet nerede? Heh, tamam. Oo, çok tehlikeli oldum ha. Buz kask gider buna. Buz kask gider. Bakayım, aynen. Tamam, uzun bir süre yayınlarda ve videolarda bu kıyafeti göre- <laughs> göreceğiz. Ee, şimdi geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Sen bizi üzdün. Şu kıyafeti istiyorum bak. Yorma bizi. Lütfen. Hadi bismillah diyorum. Bir anda vurdum ki oyun bir ne oluyor lan desin. Ortadaki kıyafeti versin bize. Dön. Aa, bunun da dönmeme sorunu var ya. Bu sandık dönmüyor. Bak klasik sandık verecek, ona dönecek bu hal. Hissediyorum. Onu bile vermedi ya. Tamam. Tamam. No problemo. Alacağım o kıyafeti. Ne yapıp ne edip alacağım ya. Gidip aynısını vermesin de bana. Yok abi. Oğlum bu, bu şans da zor doluyor galiba ya. Hadi oğlum. Ya sen ne kadar kanser bir sandıksın ya. Ya bizi bitirdin ya. Var ya şu Lucky'yi doldurup gideceğim direkt buradan ya. Vallahi kanser bir sandık. Al- Aynı böyle alacağım şimdi ya. Bak Lucky de dolmuyor. Bak Lucky de doldurmuyor. Gidip M dört sandığına iki tane onlu vururum. Bu Lucky'yi doldurup daha mutlu olurum vallahi.
Döndü. Allah seni kahretmesin. Şansı sıfırladı bir de bunu bunu çıkartıp. Ya sen var ya oyun. Sen var ya sandık. Hem bana bunu vermedin. Hem ben de dalga geçer gibi şu A V M'yi verip şansı sıfırlayıp gönderdin ya. Ben sana bir şey demiyorum ya. Neyse ben, ben de bununla oynarım. Şimdi burada değil. Ne? Aa, burada başka şeyler de var. Bir dakika, şu on U C'ye belki bir şey çıkartırım. Yok. Bu ne? A sıfır U C diyor. Hemen bas. Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aa, M K. Ama M K çıkmaz ya. Yok, imkanı yok, çıkmaz. Bir de M K çıksa da yani M K yani baba, materyal harcadığına çok değecek bir silah değil ya. Benim Tesla'm var da. Bu ne ya? Vallahi bütün şansımızı inşallah burada kullanmamışızdır ya. Bu ne, bu ne? Aa, start diyor. O sıfır U C bas. Teşekkürler. on U C diyor, bas. Bir daha teşekkürler. Kaç U C diyor? elli U C diyor. Çok. Çok diyor. Buradan çıkayım. Baba M dördü çıkarsam da yükseltmeyeceğim de. Kıyafeti çıkartmam yok mu ya bu kadar az U C'ye? Sanki, sanki olur gibi he. Olur var gibi sanki. Tamam, sıkıntı yok. Kaç tane kaldı? üç tane kaldı. bin seksene kadar açabilirim. bin seksen U C'de durmak durumundayım. Yüzük verdi, popülerlik atarak bunda. Ne vereyim abime? Tamam. Ee, sanırım yani kıyafetin çıkacağını düşünmüyorum da belki bir şey çıkar ya. Ne bileyim. Çanta da çıksa olur. Çantaya da kıyafeti versen bize çok tatlı olur be. Vallahi M dörtte gözüm yok. Benim buz diyarım var. Ben mutluyum buz diyarımla. Hadi oğlum lan. Molotof. Ne yaptın ya? Oğlum iki tane molotof vermek ne ya? Çok çok can sıkıcıydı. Bütün şansı orada kullandık galiba. Ne vereyim abime? Hiçbir şey. Boş. Son doksan hocam kaldı. Onu da şöyle harcıyorum. Tamam, bunu yüzüğü de popülerlik olarak aktaracak. Tamam, ben istediğim kıyafeti aldım ama tam anlamıyla değil. Çünkü şunu da istiyordum. Üç gitmesine üç gün var. Sanırım artık çıkarmayı denemem diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.